Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Pragmatic'in Türkçe rulet masasındayız. dört bin lira bir bakiyemiz var. Kasamızı katlamaya geldik arkadaşlar. üç komşulu taktiğimizle oynamaya devam ediyoruz. Sevdiğimiz, güvendiğimiz bir taktik biliyorsunuz. O yüzden kazanıyoruz yani, vazgeçmek istemiyoruz bu taktikten. Güzel yorumlar da görüyorum arkadaşlar videolarda. Arkadaşımızın bir tanesi yorumda bahsetmiş, kendisi de oynamış, ufak ufak katlamış kasasını. Bunları görünce daha da seviniyorum. O yüzden bu taktiğe güveniyorum arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden şöyle bir başlayalım. yirmi dokuz, dokuz, on dokuz, buradan da otuz aldım. Bastım, katladım. Buradan da Orpheus bölgesi aldım arkadaşlar. Şöyle on yediyi de doldurayım. altıyı da dolduralım. on yedi bir. on yediye gelirse güzel olur. Sağlı sollu dolu. dört yüz yetmiş liralık bir bahisle başladık. otuz altıya geldin. on liramız var. Tamam, verdiğimizin bir kısmını aldık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
on altı var sonra yirmi altı yirmi dokuz
üç, yirmi üç, otuz üç, on üç.
En yüksek
Bastık, katladık, katladık.
tabii ki e, üçüncü
Buradan da tier'e şöyle bir elli lira attık.
Tebrikler ve yeni bahisinizi kazandınız.
sekiz yüz altmış lira bahis yaptık.
Atmaca hoş geldin.
Haydi bakalım. beş, on bir, yirmi dört, otuz. beş, on bir, yirmi dört, otuz.
Bulbul hoş geldin.
Çok gittin ya. yirmi bir yok.
yirmi bir kazandı.
Çok kaydın o tarafa.
yirmi bir geldi bayanlar ve beyler, kırmızı
Olur, tamam. Tekrarladık bahisi.
kolonların bölgesinden. Çok tebrikler tekrar.
üç, otuz üç, yirmi üç, on üç.
Buyurun bayanlar. Evet bayanlar ve beyler, şimdi
üç, on üç, yirmi üç, otuz üç. Ve tier. bin liralık bahis yaptık. beş, on bir, yirmi dört, otuzda çok varız. Gene çok gittin ya.
şimdi şanslı
yirmi dokuzda da yokuz. Tier'e bekletiyorsun, geciktiriyorsun.
yirmi dokuz yaptı bayanlar ve beyler, siyah Bazen de bölgesinden ikinci kolonda
O yüzden ben de tekrarlayacağım. Tekrarladım.
tebrikler tekrar kazandı.
Şöyle tier'e de azıcık dokundum.
Buyurun bayanlar ve beyler, herkese iyi şanslar.
Tier bölgesini doldurduk.
Teşekkürler ve herkese iyi şanslar.
Hadi bakalım. Yürü biraz daha. on altı olur.
on altı kırmızı kazandı.
Güzel. Tier'i geciktirdi dedik abi. Tier'i geciktirdi dedik.
on altı geldi bayan takviyeler kırmızı
on dokuz, dokuz, yirmi dokuz. Buradan da otuz altıyı aldım. Bastım, katladım.
Çok tebrik
Buradan da katladım.
ederim.
Buradan da birazcık Orpheus bölgesi aldım. on yediyi de doldurdum. Şöyle bir sekiz yüz otuz liralık bir bahis aldık. on yedi bir.
Vakitlerimiz teşekkürler ve herkese.
on yedi süper olur. Sağlı sollu yapıştırırız yani. Gir lan on yediye.
Dokuz hoş kaldı.
Yürü on yediye. Oy, ay yirmi beşe girdi. Ulan bir yanı lan. Lan bir yanı be.
Kaldı bayan takviyeler kırmızı tek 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 zero
Tamam, sıkıntı yok. yirmi sekiz, on sekiz,
ve
sekiz, yirmi bir.
altında
Bastık, katladık. Buradan da katladık.
Herkese iyi şanslar.
Ben gene Orpheus alacağım.
Vakitlerimiz kalmıştı şimdi teşekkürler ve herkese iyi şanslar.
Lan bir yanına girsen on yedide yapıştırıyoruz parayı be. yirmi altı yok.
yirmi altı siyah şanslar. Evet Selçuk Bey, herkese iyi şanslar. yirmi altı geldi ben takviyeler siyah zero yedi bölgesinde
üç, otuz üç, yirmi üç, on üç. Bastım, katladım, katladım, katladım.
Bilet
Biraz da tier'e yüklendim şöyle.
herkese ve yeni bahisler açık bayan takviyeler, herkese iyi şanslar.
Hadi bakalım. Yine bir tier istiyoruz.
Şimdi bayan takviyeler vakitlerimiz
beş, on bir, yirmi dört, otuzda seksen liramız var. Gel on bire. on bir işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. dört bin üç yüz yirmi lira. Nice.
geldi bayan takviyeler siyah
Hissediyoruz ya, hissediyoruz onu yani. dört, otuz dört, on dört, yirmi dört.
çok tebrik
Bastık, katladık, katladık. Buradan da Orpheus aldık biraz. Şöyle. bir on yedi.
Şimdi vakitlerimiz kalmıştır. Teşekkürler. Herkese iyi şanslar.
Hadi abi. Sıfırda yokuz. Tamam, sıkıntı yok.
Evet, e, sıfır geldi bu spin yeşil en güzel en ya kazanıyor ve
üç, otuz üç, yirmi üç, on üç. Sıfırdan sonra bunu oynuyorum arkadaşlar genelde.
alınıyor.
Şöyle
Ve tebrikler verebiliyor. Herkese iyi şanslar.
şöyle bir yapalım bakalım bahisimizi.
Bahisleriniz varsa teşekkür ederim.
Şöyle bir yaptık. Bir tane de cigara yaktık. otuz üç olur.
Burası yok için göster. Evet, aldım
beş bin iki yüz altmış yedi lira. beş bin iki yüz desek. Ben burada duruyorum arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Benden bu kadar. Arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz bunu da yapın lütfen.
Ümit hoş geldin.
Pazar günü bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Telegram üzerinden gerçekleştireceğiz bu çekilişi. on kişiye elli lira dağıtıyoruz arkadaşlar. Çekiliş şartları nelerdir bunlardan bahsedeyim sizlere. Casino Per sitesine üyelik açmanız gerekiyor arkadaşlar.
Deneyim.
Aşağıda açıklama kısmında linkimiz var. Oradan Casino Per sitesine gideceksiniz. Üyeliğinizi açacaksınız.
Ben de
Kanala abone olmuş ol- olmanız gerekiyor YouTube kanalımıza. Videoda like atmanız gerekiyor.
çok tebrik ederim.
Ondan sonrasında
Teşekkürler.
açmış olduğunuz hesabın kullanıcı adını Telegram sayfamıza gelip yazıyorsunuz.
Tanışma.
Çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. on kişiye elli T L dağıtacağız. Bilginiz olsun.
Bahisler için teşekkürler. Bahisler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.